Yusuf, CachyOS hakkında düşüncelerin neler? 3 gündür kullanıyorum, süper hızlı. Daha önceden kullandığım Linux dağıtımların çok çok daha hızlı bulunan esas sebepleri nelerdir? Yanlış okudum. Daha önceden kullandığım Linux dağıtımlarına kıyasla çok çok daha hızlı. Bunun esas sebepleri nedir? Karakurt, seni bayağıdır göremiyorduk. Hoş geldin yayına. <clears throat> Abi şimdi CachyOS yeni işlemciler ve donanımlara daha optimize paketler sunuyor. Kendi derleme süreci var. Bazı belli başlı flagler ekliyorlar. Ona uygun çekirdekleri var. Onlara uygun paketleri var. Dolayısıyla teknik olarak biraz daha hızlı olması lazım. Özellikle eski donanımlarda bunu daha az fark edebilirsiniz ama yeni donanımlarda bunu daha fazla fark ediyorsunuz. Dolayısıyla CachyOS'in sana, bilmiyorum tabii donanımına da bakmak lazım ama sana hızlı gelmesinin bir nedeni o olabilir. Ben kendi adıma CachyOS'i kullandım bu arada. <clears throat> Normal Linux dağıtımından şu an kullandığımdan çok çok daha hızlıydı diyemem ama evet, bir farklılık olduğunu ben de söyleyebilirim. Benim için inanılmaz hızlı değildi. Herkes kendi donanımında daha farklı deneyimler elde edebilir bu noktada.